These are critical days for the world in which we live.
Allah kahretsin.
Evil has declared a war on goodness and humanity. Evil and terrorism have formed a partnership and will stop at nothing. The choices we make in the days ahead will determine whether our future will be one of fear or freedom, hatred or happiness, pain or peace. I, along with your leadership, have just signed this protocol to work more than ever before in the days ahead to make our two nations and the world a safer place.
Kamyondakiler, elleriniz havada araçtan inin. Teslim olun. Elleriniz havada araçtan inin. Bu son uyarıdır. Teslim olun. At silahları! At silahları! Yat yat yat! Yat yat yat! Yat! Yanlış alarm. Kamyonetin arkasındaki bidonların içinden su çıktı. Araçta bomba yok. Tekrar ediyorum. Araçta bomba yok.
Buyurun arkadaşlar. Fazla dağılmayalım bu tarafa. Böyle böyle.
Your magnificent bridges span the Bosporus and bring the world together. But Turkey not only has the bridges between the East and the West, you are the bridge. This is your
Samet. Hayırdır koçum, vukuat mı var? Pek bir telaşlı gördüm sizi.
Şey başkomiserim.
Sizi ilgilendiren bir durum yok Yavuz Bey. Lütfen siz yerinize dönün.
And secularism, values which our two nations share. I am here. President Barack Obama confirmed this on his recent visit here when he stated,
Neyse. Siz böyle polisçilik oynamaya devam edin.
Amirim, az önce bastığımız teröristlerin hücre evinden fotoğraflar gelmeye başladı.
Hemen aç.
Samet. Neler oluyor?
Dün gece teröristler bir kamyonet çalıp canlı bomba süsü vermişler başkomiserim.
Canlı bomba süsü.
Bizimkiler az önce kamyoneti kıstırdılar. Ama içinde hiçbir şey çıkmadı başkomiserim.
President Barack Obama confirmed this on his recent visit to Turkey when he was here and said, the Republic of Turkey
İçi sahte bomba dolu bir kamyonetli suikast planlamışlar. Bu adamlar ne yapmaya çalışıyorlar?
Hala anlayamadınız mı? Dikkatinizi dağıtmaya çalışıyorlar.
bring the world together. But Turkey not only has the bridges between the East and the West, you are the bridge. This is your great heritage, and this is your...
Yavuz Bey, sizin hala ne işiniz var burada?
Beni boş verin de asıl sizin ne işiniz var burada? Sizin şu anda meydanda olup bakanı koruyor olmanız gerekmiyor muydu? Ha? Yahu hala anlamadınız mı adamların ne yapmaya çalıştıklarını? Sizi eften püften şeylerle meşgul ediyorlar. Ve büyük ihtimalle de şu anda asıl saldırı planlarını hayata geçirmek üzereler.
Hey, what's going on? Shall we evacuate Mr. Williams?
No, it's okay. Everything is under control.
Kontrol? Really? Allah Allah. Allah Allah, my God anlamına geliyor.
Yavuz Bey.
This is our mission at the U.S. Department of Homeland Security. So we are committed, and this is the place where all...
Hücre evinden yeni resimler geldi amirim.
Esma. Bir önceki resme geri dön bakayım. Ver şunu bana, ver.
Başkomiserim, niye oymuşlar bu adamın gözlerini?
Wait. Your eyes, please.
Ne?
Read your eyes here, please.
Ha, gözlerini okut diyorsun yani sen. Tetikçi burada. Bu coniler girişte kimlik tespiti için herkesin gözlerini okuturlar ya alete. Bu adamın gözlerini kimliği için oymuşlar.
Hey, what's going on? Is it emergency?
One minute hocam, one minute. Bir de rüya, her şeye karışma, dur. Esma, Esma hemen bana bu adamın kim olduğunu öğrenmen gerekiyor. Çabuk, çabuk.
Yeni resimler geldi başkomiserim. Odanın bütün duvarları cesedin hayattayken çekilmiş resimleriyle doluymuş.
Ver şunu, ver, ver.
It is a tremendous challenge that we face today. This extremism.
Ben bu adamı nerede gördüm? Ben bu adamı gördüm. Ben bu adamı gördüm. Ben bu adamı burada gördüm. Ben bu adamı burada gördüm. Tut şunu, tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Yavuz Bey, nereye gidiyorsunuz? Allah kahretsin ya! Gene ne karıştırıyor bu adam?
What's going on?
Everything is under control.
Make no mistake about it. We will stand together to fight terrorism. That this part of the world is the cradle of civilization, and that Turkey is the place where the East and West meet. Your magnificent bridges span the Bosphorus and bring the world together. But Turkey not only has the bridges between the East and the West, you are the bridge. This is your great heritage, and this is your destiny. It was your great leader Atatürk who said, "Peace at home and peace in the world." Turkey was born for this vision.
Is confident he will fulfill his purpose. Throughout the years, we have watched Turkey face innumerable challenges in the north, the south, the east, and the west, from outside of your country and from within.
Neredesin? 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 Neredesin?
We are aware that there are those who wish to destroy the values instilled by Atatürk.
Hadi oğlum. Göster bana kendini.
Freedoms have tried to rob you of your freedom, to sow terror into the hearts of your people, and hold secularism and democracy hostage.
Ha.
But in the past, Turkey has held fast to its values.
Tamam koçum.
We have worked hard and diligently to bring peace home.
Şimdi yakaladım seni.
We have succeeded so that out of the many people, we have developed one nation.
Bismillah.
Tören alanına derhal ambulans gönderin.
Dikkat et evlat.
Müdürüm ne oldu?
Makine.
Makineyi ver.